Ders çalışmak bazı insanlar için bir sanattır ve sıkıcı konuları ilginç yapmanın birçok yolu vardır. Ben genelde işaret kalemi kullanırım ama bu artık pek dikkatimi çekmemeye başladı. Aa, o nasıl bir işaret kalemi öyle? Hazır mısın Sofia? Sana bir şey öğreteceğim. Standart sarı bir işaret kalemi al ve ucunu diğer renk işaret kalemleriyle boya. Üç farklı renk kullanabilirsin. Bak ne kadar basit. Hadi sen de yap. Wow! Bu şahane gökkuşağı renkleri sayesinde sıkıcı konular bile çok keyifli olacak. Evet, bu işaret kalemi artık en sevdiğim kalem oldu. Ders çalışmak o kadar da sıkıcı değilmiş ya. Selam kızlar, ne yapıyorsunuz? Bir dakika, bugün temizlik günü değil miydi? Ah, aslında siz de temizlik yapıyor sayılırsınız değil mi? İşte alışveriş keyfinden yeni dönmüş birinin yüz ifadesi. Ee, neler aldın? Şu spor ayakkabıları harika değil mi? Tam okul için. Bu müthiş şeyler de kızlarla akşam dışarı çıkmak için mükemmel. Hem de indirimdeydiler, inanabiliyor musun? Yay! Ama hiçbiri tüm ayakkabıların en güzeliyle kıyaslanamaz. Buna hazır mıyız dersin Sofia? Karşınızda muhteşem pembe saten topuklu ayakkabılar. Son kalan çift. Ah, herkes kıskanacak. Gidip dışarıda dolaşmaya can atıyorum. Sofia, şu güzel ayakkabılarıma bak. Niye bu kadar çok ayakkabı aldın ki? Nereye koyacaksın şimdi onları? Sofia! Ne? Bulurum bir yer işte. Neyse ama sakın kutuları atma, işe yarayabilirler. Eğer ortalıkta bir sürü ayakkabı kutusu varsa ve ayakkabılarını da kaldırman gerekiyorsa işte yetiyor. Kutu kapağını yere, içi yukarı gelecek şekilde koy. Sonra da kutuyu kapağın içine dikey yerleştir. İçine ayakkabıları koyduktan sonra kutuları böyle üst üste yerleştir. Artık muhteşem ayakkabılarını karanlık bir dolaba tıkmak yerine görebileceksin. Pekala, sıkı çalışıp gelecek haftaki sınava hazırlanmam gerek. yirmi dakika mı? Ay, Sofia ile olan programımızı tamamen unutmuşum. İlk iş duş yapmak. Hey, bakmayın, bakmayın. Su niye akmıyor ya? Bak her yanı kireç olmuş. Of fena. Ne yapacağım? Hey, kimya hocası geçen hafta sirkenin kimyasal bir temizlik maddesi olduğunu söylememiş miydi? Evet, deney kabına sirke koymuştu ve bayağı köpürmüştü filan. Acaba burada da işe yarar mı? Duş başlığı veya musluğunuzdaki kireçten kurtulmak için lastik bir poşeti sirkeyle doldur ve kireçli yere paket lastikleriyle tuttur.
Bak, işe yaramaya başladı bile. Sadece beş dakika sonra duş başlığı yeni gibi olur. Tata! Ay, sıcak duş gibisi yok değil mi? Çok uzun kalma ama program yapmıştın, hatırladın mı? Uzun geçen bir günün ardından oturup bir şeyler boyamak çok rahatlatıcıdır. Hey, şuna bak, ne sevimli bir elma ağacı. Yeşille başlayalım. Vay Bella, ne güzel öyle taşırmadan da boyuyor. Oldu. Ama şuna bakar mısın? Elinize keçeli kalem bulaşması çok can sıkıcı bir şey değil mi? Of, belki ovalarsam geçer. Ya da kağıt havlu mu gerekiyor acaba? Hadi ama çıksanıza lekeler. Belki de biraz daha güçlü bir şeye ihtiyacım vardır. Koruyucu gereç mi? Gerçekten mi? Demek ki bu lekeleri iyice kazıyacağız. Hey, bu da mı işe yaramıyor? Pes ediyorum ya. Hayatımın sonuna kadar burada kalsın bu lekeler. Aa dur, aklıma bir şey geldi. Bu sarı fosforlu kalem işe yarar bence. Vallahi şu an her şeyi denemeye hazırım. Ha! Kendi tenini sarıya boyuyor gibisin. Ve sarı mürekkep sayesinde tüm o koyu renkli lekeler gitti. Tamam, bu numaraları bildiğime göre artık boyama yapmaktan korkmama gerek kalmadı. Şimdi neyi boyasam? Şu sevimli ayıcık güzelmiş. Wow, Bella'ya bak nasıl da konsantre olmuş. Bunun gibi bir çizim yaparken iyice konsantre olmanız ve her türlü detayı incelemeniz gerekiyor. Evet, bu resim tam buzdolabına asılmalık oluyor. Hatta çerçeveletilebilir bile. Yani benim bunu yapabilmem için üstünden kopya kağıdıyla geçmem gerekirdi. Yani o kadar güzel olmuş işte. Ama bir daha düşündüm de belki bu resim bir deneme olabilir. Evet, şimdilik şuraya bırakayım. Hayır Bella, boyaların. Of, bunun olacağını biliyordum. Hadi, hadi kuru kuru. Hmm, acaba bu pipeti kullanabilir miyim? Belki üflersem kurur. Hey, şu şahane çizgilere de bak. Ne kadar havalılar. Gerçekten de öyleler. Ee, yalnızca bana mı öyle geliyor yoksa gerçekten şahane bir ağaç mı çizdim ben? Belki de şu kulak pamuklarıyla çiçek yapabilirim. Ağaçların dallarına doğal gözüken çiçekler yapmak için kulak pamuğu kullanabilirsiniz. Ama uyarmadın deme, bunu yapmak birkaç dakika sürebilir. O yüzden sabırlı ol. Böylesine basit hareketlerle böylesine şahane şeyler çizilebildiğini kim bilirdi ki? Bu çok güzel Bella. Ah, artık buna ihtiyacım yok. Ben mükemmel miyim, neyim acaba?
En iyi arkadaşınla film izlemek çok keyiflidir. Özellikle de etrafta bir sürü atıştırmalık varken. Öf, cipslerim bitti. Acaba Kenner'inkileri benimle paylaşır mı? Zaten filme dalmış. Fark edeceğini sanmıyorum. İyi ki bir gerilim filmi seçmişiz. Aa, Lana, az önce benden cips mi çaldın? En iyisi şu tarafa koyayım da güvende kalsınlar. Of, kolam bitti. Ama ben yokken cipslerim kesinlikle güvende değiller. O obur Lana'nın yine cipslerimi aşırmayacağından nasıl emin olabilirim ki? Hmm, bu plastik kelepçeler işe yarayabilir. Lana, seni birazdan tutuklatacağım. Aa, hediye mi? Bana mı? Evet, uzat bakalım ellerini. Bu hem senin için hem de benim iyiliğim için Lana. Nasıl yani? Şu film gecelerini çok seviyorum ya. Öf, Adam bazen çok gıcık olabiliyor. Ama benim üstümde uyguladığı her türlü numarayı alt edebileceğimi bilmiyor. Hele söz konusu olan atıştırmalıklarken. Böyle bir durumdan ayakkabı bağcıklarıyla nasıl kurtulabileceğimi öğrenmek ister misiniz? Bunun gibi bir bağdan kurtulmak için önce bağcıklarını çöz. Bir bağcığı al ve bileklerindeki bağın üstünden geçir. Sonra diğer ayakkabının bağcığını al ve bunlarla bir düğüm at. İyice sıktıktan sonra iki ayağını da kaldır ve pedal çevirir gibi hareket ettir. Gördün mü? Koptu bile. Adam seni gerçekten çok hafife almış Lana. Ve işte beklediğim an nihayet geldi. Şahane bir film ve bir ağız dolusu tuzlu leziz atıştırmalık. Adam mutfağa kola almaya giderken cipslerini de yanına almalıydı. Hey, cipslerim nasıl bitmiş olabilir ki? Ve kolam nerede? Yetti ama bir daha Lana'yı film gecesine davet etmeyeceğim. Hey Adam, ne okuyorsun? Şu cipslerden bir tane alabilir miyim? Vay, birileri bugün biraz açgözlü sanırım. Neyse, sessizce aşırabilirim bence. Cipsini benimle paylaşmadığı için Adam'ı pişman edeceğim. Ay, amma da hızlı büzüştü. Dikkat et, sıcak olabilir. Hemen aldığım yere geri koyayım. Hey, bu benim cipsime benzemiyor. Zaten öyle gözükmüyor da. Öf, karnım da hala aç.
Mia gelecek seferki büyük alışverişine para biriktirmek için eski okul kumbarasını kullanıyor. Yepyeni bir araba almak için. Bakalım gereken parayı ne sürede biriktirecek. İşe şu yepyeni yirmi dolarla başlayalım. Şu an az görünüyor ama birkaç aya damlaya damlaya göl olacak. Vay, şu paralara bak. Dolmaya başlayan kumbaramı kontrol etmek için en güzel gün. Bir dakika. Benim paralarım nerede? Oo, bu bir kabus olmalı. Tanrım, bu tam bir kabustu. Dişimden tırnağımdan artırdığım paramı kimsenin çalmasına izin veremem. Param için üzerinde kumbara yazan bir kavanoz gibi apaçık görünen bir yer yerine daha iyi bir saklama yeri bulmalıyım. Evet, çamaşır makinesi. Paranı kumbara yerine böyle bir poşete koy. Sıkı bir şekilde kapat ki içine su girmesin. Çamaşır makinesinin içine şöyle sıkıştır, tamam mı? Güzelce sakladıktan sonra her zamanki gibi çamaşır yıkamaya devam edebilirsin. Sıradan eski bir çamaşır makinesinin gizli kasa görevi göreceğini kim bilebilirdi ki? Ama yine de güvende olduğundan emin olmak için arada sırada kontrol et. Gördün mü Mia? Parana hemen ulaştın. Evet, hem de hiç sorun yok. Hı hı. Pekala millet. Sıradaki saklama tüyosu tam da kıyafetlerinde cep olmayan hanımlar için. Silikon tabancasıyla çorabın koncunun bir kenarını silikonlayıp kapat. Karşı ucuna bir damla silikon sık. Üzerine çıt çıt koyup iyice bastır. Çorabın alt kısmına da bir damla silikon sık ve öbür ucunda çıt çıtın diğer parçası bulunan bir kurdeleyi buraya yapıştır. Şimdi kurdeleyi sütyenin ortasından geçir ve çıt çıtı kapat. Ismarladığım gizli resimleri getirecek adam da nerede kaldı? Burada buluşalım demişti. Hey kımıldama, işte çok gizli flash diskin.
Hı?
Hey, o para da nereden çıktı öyle? Nesin, uzaylı falan mısın? Yok, bilmek istemiyorum. Buraya hiç gelmedim.